Savaş kızıştı. Paşinyan korkudan saçmalamaya başladı. Türkler Viyana'nın kapısına dayanacak. Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında yaşanan gerilim bugün de devam ediyor. France yirmi dört televizyonuna konuşan Paşinyan, Türkiye'ye asılsız iftiralar atarken Azerbaycan ordusu da Ermeni hedeflerini vurmaya devam ediyor. yirmi yedi Eylül Pazar sabahı Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlatmış ve bazı yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı. Her iki ülke de savaşa hazırlık için seferberlik ilan ederken karşılıklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Aliyev'i telefonla arayan Macron çatışmadan duyduğu endişeyi dile getirdi. Ateşkes sağlanması ve müzakerelerin yeniden başlaması çağrısında bulundu. Aliyev de Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan yerleşim birimlerine ağır top atışları sonucunda on dokuz Azerbaycanlı sivilin hayatını kaybettiğini, altmıştan fazla kişinin yaralandığını ve yüzlerce evin yıkıldığını bildirdi. Azerbaycan ordusunun başarılı karşı saldırı operasyonu gerçekleştirerek işgal altındaki topraklarının bir kısmını kurtardığını vurgulayan Aliyev, Erivan yönetiminin müzakere sürecini sekteye uğratacak adımlar atarak sürece ağır darbe vurduğunu kaydetti. Aliyev, müzakere sürecinin bozulması ve çatışmaların başlamasının sorumlusunun Erivan yönetimi olduğunu belirtti. Paşinyan iyice saçmalamaya başladı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, France yirmi dört televizyonuna verdiği demeçte Türkiye'ye karşı akıl almaz iddialarda bulundu. Türkiye'nin Suriye ve Irak'ta terörle mücadelesini ve Yunanistan ile Doğu Akdeniz'de yaşadığı gerilimi örnek veren Paşinyan, Ankara'nın yayılmacı bir politika izlediğini iddia ederek Ermenistan, Türkiye'nin kuzeye ve doğuya doğru genişlemesinin önündeki son engeldir dedi. Türkiye'yi sözde Ermeni soykırımı hedeflerini sürdürdüğü saçmalığıyla suçlayan ve işgalci gibi göstermeye çalışan Paşinyan, kendince Avrupa ülkelerine akıl verdi. Paşinyan, Türkiye'nin Türk İmparatorluğunu kurmak gibi bir hedefi var. Bu politika burada başarılı olursa şaşırmayın. Sadece Yunan adaları değil, Avrupa kıtasında da yayılmaya çalışırlarsa şaşırmayın. Eğer Türkiye bunları başarırsa onları Viyana'da bekleyin dedi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan son açıklamalarda yeni üsler kurularak Ermenistan ordusuna ait çok sayıda askeri teçhizatın imha edildiğini bildirdi. Bakanlık yirmi yedi Eylül'den iki Ekim'e kadar Ermenistan'a ait iki yüz otuz tank ve diğer zırhlı araçları, iki yüz elli topçu parçası, roket atar, havan, otuz sekiz hava savunma cihazı, on komuta kontrol ve komuta gözlem noktası, yedi mühimmat deposu, yüz otuzdan fazla araç ve bir adet S üç yüz uçaksavar füzesi sisteminin yer aldığını belirtti. Paşinyan canlı yayında itiraf etti. Çok fazla zayiatımız var. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan halka sesleniş konuşmasında çok fazla zayiatlarının olduğunu ifade etti.
Azerbaycan ordusunun Ermenistan'ın işgal ettiği topraklara yönelik operasyonları sürerken Ermenistan tarafından panik havası devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bugün halka seslendi. İlham Aliyev son dakika haberini duyurdu. Bayrağı diktik. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın işgal ettiği topraklara yönelik yürütülen operasyonlar neticesinde Magadiz bölgesinin alındığını ve Azerbaycan bayrağının dikildiğini duyurdu. Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın işgal ettiği topraklara yönelik operasyonlarını sürdürüyor. Yapılan operasyonlar kapsamında Magadiz bölgesinin hakim tepeleri Ermenistan'dan kurtarıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Magadiz bölgesinin tamamen Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığını duyurdu. Aliyev, bugün Azerbaycan ordusu Magadiz'de Azerbaycan bayrağını dikti. Magadiz bizimdir. Karabağ Azerbaycan'ındır dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, işgalden kurtarılan Madagis yerleşim biriminin adını Sugovuşan olarak değiştirdi. Aliyev, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Madagiz'in tarihi adını üç Ekim iki bin yirmiden itibaren geri kazandırıyorum. Bundan böyle Sugovuşan olarak anılacaktır. Karabağ Azerbaycan'dır ifadelerini kullandı. İlham Aliyev, Sugovuşan'ı işgalden kurtarma operasyonunu yöneten birinci Kolordu Komutanı Tümgeneral Hikmet Hasanov'u kutladı. Hasanov'a tebriklerini tüm personele iletmesi talimatını verdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, işgal altındaki Madagiz yerleşim birimine Azerbaycan bayrağı dikildiğini açıkladı. Azerbaycanlı vatandaşlar tren istasyonunda umut nöbetinde. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını almak için Ermenistan'a yönelik yürüttüğü operasyon devam ederken Azerbaycanlı vatandaşlar cepheden gelecek umutlu haberleri tren istasyonunda bekliyor. İstasyonda bekleyen öğretmen vatandaş, topraklarımda öğretmen olarak yeniden görev yapacağım dedi. Ermenistan'ın işgal ettiği toprakları geri almak için Azerbaycan ordusu tarafından yürütülen operasyonlarda yedinci güne girildi. Operasyonlar devam ederken Ermenistan ordusu çoğu zaman sivil yerleşim köylerine de top mermileri atarak sivillerin yaralanmalarına ve şehit düşmelerine neden oluyor. Azerbaycanlı vatandaşlar tren istasyonlarında cepheden gelecek umutlu haberleri bekliyor. Tren istasyonundaki vatandaşlar cepheden yükselen dumanları da istasyondan görebiliyor. Topraklarımız bizi çağırıyor. Her gün tren istasyonuna gelerek gelişmeleri seyrettiklerini ifade eden Siyavuş Sadıkov, ordumuza ve Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Bize topraklarımız lazım. Babalarımızdan bize miras kalan topraklarımız lazım. otuz yıldır işgalde topraklarımız. Biz topraklarımızın kurtarılmasını istiyoruz. Uzun zamandır bu günleri bekliyorduk. Sonunda topraklarımız bizi çağırıyor. Çok seviniyoruz. Mermi düşme ihtimalinden korkmuyoruz. Bizim orada evlatlarımız savaşıyor. Biz burada korkmadan bekliyoruz. Gerekirse biz de canla başla savaşırız dedi. Topraklarımda öğretmen olarak yeniden görev yapacağım. Ağdam vatandaşı olduğunu belirten öğretmen Mustafayev, bir diğer kişi ise savaşı kazanacaklarına inandıklarını kaydederek Adalet bizim tarafımızda. Biz burada topraklarımızı işgalden kurtarılmasını izlemeye geliyoruz. Ayın yirmi yedisinden beri her gün ilk mermi atıldığından beri buradayız. Burada duruyoruz, izliyoruz. Ben inanıyorum ki topraklarımız kurtulacak. Kurtarılan topraklarımızda inşallah bir öğretmen olarak görev yapacağım diye konuştu. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede iki yüz bin aboneye ulaşacağız. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.